Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 7 gün 7 video serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bugün günlerden Perşembe, bir manga incelemesi yapmayacağız. Bugün çizgi roman incelemesi yapacağız. Çizgi roman severleri bu videoya davet ediyorum. Gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin. Biliyorsunuz ki, bunu çizgi roman severlere söylüyorum. Biliyorsunuz ki YouTube'da artık doğru düzgün çizgi roman içerikleri üreten kanal kalmadı. Çoğu pes etti veya ekonomik şartlardan dolayı bıraktı veyahut farklı farklı sebeplerden dolayı çekildiler. Yani çizgi roman piyasası birazcık bence boşta kaldı. Buradan yine çizgi roman severleri davet ediyorum. Lütfen gelin YouTube'da çizgi roman piyasasını canlandırın. Sadece alışveriş videoları veya o tarz videolar çekmeyin. Gelin incelemeler yapın. İnsanları çizgi romanlara birazcık daha teşvik etmeye çalışın diyorum ve incelememize geçiyorum. Ulan ne inceleyeceğimizi söylemedim, durun. Bugün inceleyeceğimiz çizgi roman Bone. Haydi o zaman incelememiz başlasın. Let's go! Evet kardeşlerim, bugün inceleyeceğimiz çizgi roman serisi Bone olacak. İsterseniz direkt teknik özelliklere başlayalım. Çizgi roman hakkındaki görüşlerimi konusunu anlattığım kısmında bahsedeceğim. Haydi o zaman fiyatından başlayalım. Arkadaşlar, çizgi romanımızın etiket fiyatı 100 TL. Fakat siz bunu gidip de Marmara Çizgi'nin kendi sitesinden alacak olursanız 65 TL, Edessa'dan alacak olursanız da yine 65 TL bandında bulabiliyorsunuz. Belki de farklı sitelerde daha da uygun fiyattan düşürebilirsiniz. Ben bakmadım. Sadece Marmara Çizgi'ye baktım çünkü Marmara Çizgi bastığı için. Aynı zamanda da Edessa'yı sevdiğim için bir de Edessa'dan baktım. 65 TL fiyat bandında gördüm. Dediğim gibi farklı sitelerden belki de daha da uyguna kopartabilirsiniz. Çizgi romanımızın sayfa kalitesine gelecek olursak kuşe kağıt, şöyle göreceksiniz, sesinden anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi biraz da şöyle göstereyim. Kuşe kağıda basılmış ve aynı zamanda renkli bir baskı değil, siyah beyaz bir baskı. Ama siyah beyaz baskı olduğu için sakın çizgi roman önyargıyla yaklaşmayın. Okuması gerçekten keyifli. Çizimleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çizgi romanımızın boyutuna gelecek olursak 15'e 21 boyutlarında, yani bir manga boyutundan oldukça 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 büyük. Şöyle size örnek vereyim. Elimde Noragami'yi görüyorsunuz. Ve boyut farkını net bir şekilde gözler önüne seriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir büyük. Yayın evine gelecek olursak aslında söylemiştim fakat biliyorsunuz ki yayın evini özel olarak da söylüyorum. Yayın evi arkadaşlar Marmara Çizgi Yayın Evi. Buradan Marmara Çizgi Yayın Evi'ne bu seriyi bastıkları ve bitirdikleri için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Serimiz toplam 9 ciltten oluşmakta. Şurada görüyorsunuz aslında siz. Toplam 9 ciltten oluşmakta ve 9'da Türkçe'ye çevrilmiş bulunmakta, bizlere sunulmuş bulunmakta. Fakat ne zaman çizgi roman satan sitelere girsem her zaman stokları bulunuyor. Yani buradan anladığım kadarıyla çok satmayan bir çizgi roman. Fakat alınması ve okunması gereken bir çizgi roman diyorum. Kapak tasarımlarına gelecek olursak kapak tasarımları gerçekten çok güzel, çok dikkat çekici. Ve aynı zamanda kapak üzerinde Bone yazısını görüyorsunuz ve bu Bone yazısı arkadaşlar Biraz böyle yaldızlı mı derler, nasıl derler, parlak bir baskıya sahip. Diğer tarafları mat bir yüzeyde. Diğerlerini zaten şu arkada görüyorsunuz. Ekranda da size ben çıkartacağım. Yani kapak tasarımları gerçekten genel olarak güzel, benim hoşuma gidiyor. Çizgi romanımız kaç yaş ve üzerine hitap ediyor diye soranlar olacaktır. Bana kalırsa 6 yaşın üzerindeki kardeşlerim rahat bir şekilde okuyabilir. Yani aslında her yaşa uygun bir çizgi roman diyebilirim. Alıp okuyabilirsiniz. Bu hikayeyi yazan kişi ise Jeff Smith. Aslında da burada zaten görüyorsunuz Jeff Smith kocaman yazıyor arkadaşlar. Her çizgi romanın başında Jeff Smith yazısını görüyorsunuz. Hem yazar hem de çizer koltuğunda kendisi oturmakta. Buradan Jeff Smith'e bu seriyi bastı ve bizlerle buluşturduğu için teşekkür ediyoruz. Şimdi çizgi romanımızın teknik özelliklerinden bahsettiğimize göre konusuna gelelim. Ondan sonra bir de ufaktan benim görüşlerime gelelim. Ondan sonra da siz çizimlerine bakın. Ondan sonra da gelin sizi ben bir yolculayayım. 3 tane kuzenimiz var. Bu 3 kuzen Bonville kasabasında yaşıyorlar ve buradan bir sebepten ötürü kovuluyorlar ve hikayemiz şu şekilde başlıyor. Uçsuz bucaksız bir çölde bu 3 Bone kuzenin nereye gideceklerine karar vermek için soluklandıkları bir sahneyle başlıyor. Bu 3 kuzen ne yapacağız, ne edeceğiz diye karar vermek için konuşurlarken birden çekirge sürüsünün saldırısına uğruyorlar ve bu 3 kuzen bu sebepten ötürü ayrı düşüyorlar. Hikayemiz bu şekilde başlıyor arkadaşlar. 3 kuzene özel olarak değinecek olursak ilk kuzeni görüyorsunuz. Fon Bon. Fon Bon arkadaşlar çok tatlı, çok sevecen, çok iyimser ve aynı zamanda arabulucu bir insan mı diyeyim, ne diyeyim lan bunlara ben? Yaratık diyeyim. Yaratık. Pony Bone'a gelecek olursak, bu Pony Bone derken de aklıma şey geliyor ya, Bonnie Bone. Pony Bone'a gelecek olursak da arkadaşlar Fon'un tam tersi, çok kurnaz, çok sinirli, egosu tavan yapmış ve aynı zamanda da para gözün önde giden arkadaşlar. Yani Fon'un tam tersi Pony. Bir de üçüncü kuzen var, o da Smiley Bone. Smiley Bone onlara kıyasla biraz daha uzun boylu ve ince kalıyor. Yani tipini görünce zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Diğerlerinden ayrı düştüğünü anlıyorsunuz. Smiley Bone. Smiley Bone da arkadaşlar çok vurdum duymaz, umursamaz, rahat, relax birisi. Aynı zamanda da biraz salak. Yani onun sahnelerini okurken genelde gülüyor oluyorsunuz. Bunu size söyleyebilirim. Yani biz bu 3 kuzeninin başına gelen maceraları okuyoruz. Çizimlerine bakınca çok eğlenceliymiş gibi geliyor. Fakat aslında hikayenin içerisine girdiğiniz zaman karanlık bir yüzünün, karanlık bir hikayesinin olduğunu görüyorsunuz. Bu satırları okurken de, bu çizimlere bakarken de aklınıza Yüzüklerin Efendisi ufaktan geliyor. Çünkü baktığınız zaman aslında biz burada 3 kuzenin bir yolculuk hikayesini, macerasını okuyoruz. Yüzük Efendisi'nde de biliyorsunuz ki Sam ve Frodo'nun yolculuk hikayesini okuyorduk. Burada aslında birazcık o var. Ve aynı zamanda yaratıklar, maratıklar, ejderhalar da var bu hikayede. Yani fantastik ögeler de içeriyor. Okurken bu demek istediğimi anlayacaksınızdır. Bu farkı göreceksinizdir. Yani Yüzüklerin Efendisi Hissiyatını siz de yaşayacaksınızdır. Ve aynı zamanda alıp okumaya başladığınızda her cilt sizi bir sonraki cilde heyecanlı bir şekilde götürecektir. Nasıl? İlk cildi okuyup bitirdiğinizde yazar öyle bir yerde bırakıyor ki siz ikinci cildi elinize alıp okumak istiyorsunuz. Aynı zamanda 3. 4. 5. işte bu ciltlerde de aynısı geçerli. Yani kısacası alıp okuyun, pişman olmayacaksınız. Hem 9 ciltten oluşmakta, yani başı ve sonu belli olan bir hikayesi var. Biliyorsunuz Marvel ve DC'lerde öyle olmuyor. Yani ben Marvel ve DC okumak istiyorum fakat çok karışık arkadaşlar. Yani çok derin inmeniz gerekiyor. Çok fazla cilt okumanız gerekiyor anlayabilmeniz için. Yani one shot hikayelerinde bile bence bazı birikimleriniz olması gerekiyor. Bazı ben one shot hikayelerini okudum. Yani çok göndermeler yapıldığını gördüm. Anlayamadım yani bazı yerlerini. O yüzden bence o tarz hikayelerde çok içeriği tüketmeniz gerekiyor ki onları anlayabilin. Fakat bunda öyle bir şey yok. Alıyorsunuz, okumaya başlıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Mutlu mesut hikayeden ayrılıyorsunuz. Mutlu mesut ayrılıyorsunuz dedim ama bence hikayenin sonu çok daha güzel bitebilirdi bana kalırsa. Bence hikayenin sonu birazcık bir tık yetmemiş. Yani böyle, böyle olacakken, şöyle olacakken şuralarda bir yerlerde oldu benim için. Yani şöyle olabilirdi hikaye. Jeff Smith şurada bitirebilirdi. Ama neyse. Yine de şöyle olması, şu seviyelerde olması kötü oldu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Alın okuyun, zaten demek istediğimi anlayacaksınız. Yine söylüyorum, yine söylüyorum, yine söylüyorum. Neyse çok konuştum. Haydi siz şimdi gidin bunun bir çizimlerine bakın. Ondan sonra da gelin sizi ben bir yolculayayım. Let's go! Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video size yardımcı olabilmiştir. Bone çizgi romanı hakkında soru işareti kafanıza kalmamıştır. Alıp gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz diyorum ve videomu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapın. Yorum kısmı eksik kalmasın, eksik olmasın arkadaşlar. Daha fazla çizgi roman incelemesi gelmesini istiyorsanız da yine yorumlarda bunu belirtin. Aynı zamanda da abone olmayı unutmayın diyorum. Ben kaçıyorum. Bay bay.